Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on dördüncü sezon. Bu videoyu bek- çekmek için beklediğimiz sezon geliyor ve on dördüncü sezon hayırlı uğurlu olsun. on dördüncü sezona geldik. Robot fabrikası. Videoyu hızlıdan başlayacağım. elli üç karakterim var elli dokuzdan. elli dokuz mu? Olmuştur ya, elli dokuz aynı. Evet, hemen Desperado Poco'yu deniyoruz. Poco'nun bir kostümü. Açık, açık söyleyeyim, görünüşü güzel. Desperado Poco mu? Arkadaşlar atışı değişik. Atışını sevdim. Atışı ne? Atışı atışı at arkadaşlar. Fark ettim. Hem şuradan da bir kanıtı var. Atarken önde de at nalı oluyor. Evet, görmeyenler zaten dedim ama inanmayanlar gidip durdurup bakabilir. Bu da büyük ne? Mantar gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bekleyebilir misiniz? Yani gerek kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden yolluyoruz. Bakayım aksesuarı nasıl? Aksesuarı normal. Ultisini sevdim. İkinci. Hemen ikinciyi denemeye geçelim arkadaşlar. Sam. Sam. Sam'in bakıyoruz. Sam. Aa bakın arkadaşlar, Sam ulti ile başlıyor. Sam ulti ile başlıyormuş. Geri böyle attığında he, ultisi geri geliyor. Arkadaşlar bir de bir özellik daha var. Gidip Sam'in ultisini alabiliyorsunuz. Bakın. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Şuradan şöyle tutturursam. Buradan da böyle getirirsem. Buradan böyle tutturursam. Şuradan da şöyle getirirsem çok güzel olur. Arkadaşlar neye benziyor bu karakter? Yani benim benzetebildiğim bir tek Rosa var. Bu karakter güzel şimdi. Bu karakterin kostümü. Sezar Sam, yani şarkıcı Sam mı? Sezar. Tam bir dede. Dede ya. Yani dedeye benziyor. Bakayım bunun atışları nasıl? Ultisi kafatası. Ultisini attığında hızlanabiliyor. Bu tek Sezar Sam'da var. Yumrukları biraz değişik. Evet. Ayağında şey var. Ayağının izi yok. Hızlanıyor bakın. Geri duruyor. Bir de bunu da şimdi koş koş koş.
Hatta dur, ben niye şöyle yapmıyorum? Atıp hızlıca koşup durduğunda da buradan o ultiyi kasıp buraya dur bir Sam'in aksesuarını atalım. Aksesuarını diyorum, rozeti. Rozetlerimizi atalım. Derman mağarasında neyin havasınaysa. Bir de şu rozetimizi atalım. Şimdi. Sınırsız ulti. Sınırsız ulti bug'ı. Evet. Arkadaşlar bunu ulti harcanın. Sırf bu kadar şey için. Şimdi. Arkadaşlar ben biraz kutu biriktirmiştim. Açıyorum. Bismillah diyorum. İlk büyük kutumuzu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. altmış bir. Çıkmadı. on elmas alalım. Belki turnuvaya falan gireriz. Bismillah. kırk sekiz otuz şey ne yapayım ya? Janet'a ver geç ya. Ya eşe ver ya. Bismillah. Arkadaşlar her videoda uygulama taktiği uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere parmağımızı döndürdük. Onur girdik kodumuzu. Bir kere dönene kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Anlatmayacağım gerisini. üç kere bekliyoruz. Zıplasın üç kere iki oldu. Evet bastık. Bundan da bir şey çıkmadı. Ay, çok değişik bir ses geliyor arkadaşlar. Kimse duymuyor bu sesi galiba ama ben duyuyorum. Tırnağımın sesi galiba. Arkadaşlar yani anlatacak bir şey yok. Video beş dakikalıktı. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu kesinlikle bırakmadım. Kanalı bırakmadım. Üzgünüm. Çok uzun süredir şey kanalı atamıyordum çünkü kanal ben tableti sıfırlamıştım ve kanal değişmişti. Yeni bir kanal açmak zorunda kalmıştım. Bu kanalı geri aldım. Zaten kanal da annemdeydi yani. Evet. Yani buradan üç üç hakkımızı da aldık. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.